Rüyada mal ve mülk görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Mal ve mülk görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada mal ve mülk görmek. Mal ve mülk dünya için gerekli olan fakat onlarla birlikte yaşanan fitneye, çekilen sıkıntılara delalet eder. Zira yoksulluk zillet, varlık ise sıkıntı ve mücadeleyi beraberinde getirir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.